Kavgası, kazası, ölümü, şiddeti her olayda ilk başvurulan adres olan 112 Acil Çağrı Merkezi milyonlarca çağrıyla yardıma koştu. Ancak tüm uyarılara rağmen milyonlarca asılsız ihbar yapılmaya devam ediyor. Artık 112 Acil Çağrı Merkezi'ni meşgul edenlere ceza geliyor. AK Parti tarafından hazırlanan bazı kanunlarla 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklikler yapılmasına dair kanun teklifi görüşmeleri tamamlandı. Buna göre 112'ye yapılan asılsız ihbarlara verilen cezaların artırılmasını da öngören kanun teklifi mecliste kabul edilerek yasalaştı. Buna göre 112 Acil Çağrı Merkezi'ni meşgul etmek amacıyla arayanlara uygulanan idari para cezası 250 liradan 1500 liraya yükseltiliyor. Kabahatler Kanunu'nda yer alan asılsız çağrı ve asılsız ihbarlara ilişkin verilen idari para cezalarının artırılmasına yönelik kabul edilen maddeye göre 112 Acil Çağrı Merkezi'ni meşgul etmek amacıyla arayarak görevlilerle konuşan veya ısrarla çağrı bırakan kişiye il valileri tarafından verilen 250 liralık idari para cezası tutarı 1500 liraya yükseltilecek. 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbarın asılsız olduğunun olay yerine gidince ekiplerce tutanakla tespit edilmesi halinde kişiye il valileri tarafından 15.000 lira idari para cezası verilecek. Bu fiillerin bir yıl içinde tekrarı halinde idari para cezası iki katı olarak uygulanacak.